Ya Alp abi, ben şimdi mikrofonu eğeceğim, birden bir ses çıktı.
Hı.
Uuu diye.
Nasıl göster bakayım bir daha.
Uuu.
Elen, sen uğulayabiliyor musun?
Bu sesi kaydediyor mu?
Bir şey sormayayım mıyım?
Buyur Berkcan.
Benim araba arabam var. Ahmet'in derdi de benim arabadayım derdi. Ben araba yapıtı isterim. Oradaki. Bunu, bunu, bu, bunu da Yıldız teyzem aldı.
Bunları da annem bana aldı.
O kadar yakışmış ki kıyafetler, size anlatamam.
<laughs>
Televizyonda kendinizi izlediğinizde göreceksiniz ama Çınar uyuyor biraz.
En sevdiğim prens Malkoçoğlu. Ay. <laughs>
Malkoçoğlu.
Birinin en sevdiği prens Malkoçoğlu mu?
Evet benim.
Niye ses vermiyor bu?
Haydi cumbarengi her haydi cumbarengi her haydi cumbarengi her.
Ağzı yok ya ondan.
Bu şarkı eski okulda öğrenmiş.
Vallahi şu evlerden birine giresim geldi.
En eski.
Evlerimiz bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir şeklinde. Evlerin içleri genelde evlerin içleri genelde boş ve e, ışıklandırmaları var.
Tahtadan yapılmış. Tahtadan mı?
E, eğer sizler ailenize uygun evi seçerseniz biz de uygun seçeneklerle e, taksitlendirme yaparak, evet, çok evlerimiz çok sağlamdır.
Oh, evim. Ben bu evi çok beğendim. Oh.
Çok güzel bir programmış.
Evet evet. Kaydırak gibi olmuş.
Bayıldım ya.
Ben sonra da tekrar size geleceğim işte.